Merhaba, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün ekran fotoğrafından gördüğünüz gibi CRATÖR oldum ama sistem hatası yüzünden farklı kişiler sarı renkte değil, beyaz renkte görüyorlar. Ve kod zaten düşük seviyede abonem olduğundan kod 000 değil. Paketlerden 2019 pijaması geldi. 3 tane başka paket verilmedi, sadık dost takas edebiliyorum petler olarak. Ayıcık yuvası verildi bir tane. Elmas ve altın verildi ama sadece altın. 100.000 altın verildi, neyse en azından oldum. Şimdi bir CRATÖR nasıl oldum anlatayım. Ben sabah uyandım, haberim yoktu, karne falan aldım misafirliğe. Gittik, telefonu aldım, sonra adminin yöneticilerinden bravo tebrikler gibisinden yazıyordu. CRATÖR oldum falan ama İngilizceyi de çevirip anladım, ellerim titriyordu. Hemen oyuna girdim ama elmas gelmedi, sonra baktım ismim sarı, öbür hesaptan girdim. İnanmadım, ismim sarı değildi. Sonra yazdım falan yöneticilere düşük seviye olduğum için ama benim başım değil sizin de çabanız var bazen küratörlerle. Video gelir, yorumlara CRATÖR ismi yazın. Lütfen onunla video gelsin size. Seviyorum, atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, teşekkürler.